Ulan ben çoluğum çocuğum için çalışıyorum lan. Ne yapayım ben ya? Adam gelmiş bana. Ben 3 gün içerisinde 3 kere ceza yedim. Kazandığım para sabahtan beri bu. Ben sabah 8'de geldim. Bak, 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 bak. Sen kazandığın paraya bak, bak, bak. Al, al. Kazandığın para bu. Ulan ben bu çocukları neyle doyurayım? Ben evimin kirasını 4 aydan beri ödeyemiyorum. Bekçi gelmiş bana ceza yazıyor. Yazın! Adalet mi lan bu? Sanayide herkes çalışıyor. 200 tane adam beni şikayet ediyor. Yeter lan! Ben bu çocuklara nasıl bakacağım lan? Adalet istiyorum, adalet! Ben Erdoğan'dan başka kimseye oy vermedim. Sındırgı Ekrem'den başka kimseye oy vermedim. Bu mu lan sizin karşılığınız? Ben dilenmiyorum, dilenmiyorum. Ben çalışıyorum. Kapalı dükkanı. Çek, çek dükkanı. Çek. Kapılar böyle. Kapılar böyle sadece şikayet varmış. Ben burada zımpara yapıyorum. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun lan? Bırak, kapat. Kapat Ekrem Yavaş Belediye Başkanı Tayyip Göz.